Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yepyeni bir P U B G Mobile kanalımızın ikinci videosu mu? Üçüncüydü sanırım arkadaşlar. Üçüncü videosuyla hepinizin karşınızdayım arkadaşlar. Sanırım ikinciydi, boş verin. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kütüphane modunu oynayacağız. Ama arkadaşlar bakın ev olanında yeni bir mod çıkmış. Biliyorsunuz ki bu yoktu. Güç zırhı. Bunu ama şimdi oynayamayız çünkü amacını bilmiyoruz. Hadi gelin biz bir kütüphane videosu çekelim. Manyak Psycho dedi ki beğeniciklerinizi, güzel beğeniciklerinizi atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Hadi başlaya basalım. Arkadaşlar bu arada benim gerçek yüzüm şurada yazılıyor. Daha oyuna yeni başladığım için yirmi levelim. Ama yani işte gerçek yüzüm o. Ama küçüklüğümdeki yüzüm arkadaşlar. Ben şu an büyüdüm. sekiz yaşındayım. Evet. Arkadaşlar ne söylesem bilmiyorum ama çok iyi oynayacağız bu oyunu. Eli kazanmalıyız. Bunu söyleyebilirim. Hadi bakalım diyeceğim. Bakın şimdi. Hoppa. Bana hileyi biliyor musunuz?
Team match, let's go.
Hile derken bakabiliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Şöyle kitaplıkların üstüne şöyle tırmanabiliyorsun.
The blue team has scored for the... The blue team has scored for the first time! The blue team has scored for the first time!
Bu on dört mermiyle onu vurmalıyız. Öldürdük.
Target down!
Oğlum arenayı da uğraştırdın lan bana. Evet şöyle gelelim. Ben ben Allah'ım. Yok artık. Yok artık, arkadan gelmiş. Şerefsizler. Biz hiç pusuyamayız lan.
Nice shot!
Erkek gibi savaşın oğlum.
Dead!
Hı? Hı? Hı.
Enemy, enemy down! Enemy down! Killed! Killing spree for the blue team!
İşte bu yerini gördüm.
Dead! Target down! Enemy down! Dead!
Helal. Helal. Burada.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Merhaba. Bir headshot geliyor. Merhaba, buradayım. Hayır buradayım. Hayır buradayım. Hayır buradayım. Hayır orada. Çok iyi oynuyorlar. Çok iyi oynuyorlar. Dikkat ediyorsunuz. Bunlar tehlikeli insanlar. <gasps> Artık onlar beni vuramaz. Çünkü ben protection'ım. Merhaba.
Target down!
Yat aşağı. Kapat lan bilgisayarı. Merhaba. Yat aşağı.
The blue team is about to win.
Kapat lan bilgisayarı. Merhaba. Yat aşağı. Kapat lan bilgisayarı. Allah Allah. Of merhaba. Hi. Bu roundu kazanmalıyım oğlum. Bu benim yani hayatımı değiştirebilecek bir oba. Hop oba. Vurdum bunu. Mesut komiserin tabancası mı? <laughs> Yapıştım. Mesut komiserin tabancası gitti ye. Mesut komiserin tabancası güçlüymüş. Merhaba.
No mercy!
Öldürdüm. Sıra Pompik'te. Aa, tabanca Pompik. Gel buraya. Şimdi şimdi bir aklını vurayım da aklın gitsin. Gördüm. Ne yapıyorsun bayvan? Allah. İki kişi geldiler. Bunu vurdum. Molina. Molina. Molina ne yapıyorsun lan? Molina. Hı hı. Bu silahın da asla ölmez. Geri bas, geri bas, geri bas. Benim hesaplamalıyım. Arbeltum. Şaka mı bu hayvan? Şimdi seni bu silahla vuracağım oğlum. Utanacaksın. Nefret edeceksin. Allah öldü. Ölmüyor. Ölmüyor. Öl. Pislik herif. Gelin buraya. Merhaba.
Blue team victory.
Helal. Ne oldu lan? İkiye karşı dört adamlık mı lan? Marina, Marina. Lan oğlum ikiye karşı üç attık, kazandık oğlum. Ne diyorsun lan? Hı? Adamın aklını alırım. Hadi bakayım. Pizon çıktı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arena da çok iyi oynadık. İkiye karşı üç attık ve kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar beğenecekler atmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.